Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sihirli kağıtla resim çizeceğiz. Böyle.
Bakalım yakından. Çok güzel resimler. Kalemi var mı Sıla?
Evet, kalemi de var böyle.
Tamam. Sen ne resmi çizeceksin peki, karar verdin mi?
Kalp çizeceğim.
Başka?
Başka çiçek çizebilirim.
Tamam, daha farklı şeyler de çizebilirsin mesela.
Saat.
Saat de olur.
Her şeyi çizebilirim bu kağıdın üstüne.
Tamam. Bak orada çok güzel örnekler var. Onu bize göstersene.
Böyle bir sürü örnekler var.
Evet. Bebekler çok tatlı. Elma çizmişler. Küçük bir dolmuş, kalp. Timsah mı o? Kertenkele.
Kertenkele var.
Tamam. Hadi sen de çiz bakalım Sıla.
Ne çizsem?
İlk aklına ne geliyorsa onu çiz.
Tamam. Bir tane kalp çizeyim, o da arkadaşlar için.
Tamam.
Evet.
Bakalım. Harika oldu. Ve çok güzel, değişik bir etkinlik bu bence Sıla.
Bence de çok güzel, çok eğlenceli.
Evet. Sihirli kağıtlar çok güzelmiş. Baktığın zaman simsiyah, hiçbir resim belli olmaz diye düşünmüştüm ben ama.
Evet. Ama rengarenk çıkıyor.
Evet. Yakından bakalım arkadaşlar. Siz de görün. Böyle Sıla'nın çizimini. Pembe ve yeşil değil mi? Alttan çıkan renk.
Hayır, daha mavi de var, mor da var. Sarı.
Sırayla değil mi? Farklı farklı renkler çıkabiliyor.
Evet.
Bakalım şuradan. Harika. Çok güzel. Sen çiz Sıla.
Bakalım. Buradan bakıp çiziyorum da.
Tamam, o örneği sen alabilirsin.
Şu kağıdı alabilirim.
Al onu yanına. Kolaylık olur.
Evet.
İçinde bayağı çıkıyor. Biz bunu çok önce almıştık. Bu hiç kullanılmamış. Burada Sıla'nın çizdikleri var.
Kesmiştim onları.
Mesela bu kuş çok güzel. Burada var mesela bir tane Sıla küçük böyle bir otobüs çizmiş. Makas, okul çantası, elma ve bir tane de bebek çizmiş. Burada da bayağı bir resimler çizmişsin Sıla. Bunlar da çok güzel olmuş. Harika. Bu da senle Cookie Sıla.
Evet.
Yazmışsın zaten. Cookie'ye bakın arkadaşlar. Bu da Sıla.
Çok harika olmuş. Bunda ne var Sıla? Bunda da böyle bir kalp, rota. Harika. Kaktüsünü çizmişsin Sıla, konuşan kaktüs.
Evet.
Bir tane kedi, zincir, bebek. Burada Sıla arkadaşlarını falan yazmış, isimlerini yazmış. Çok güzel olmuş.
Evet, çizdim.
Bir tane de ben çizmiştim. Bakalım. Yakında.
Çok tatlı oldu.
Harika oldu. Sıla bir tane de ben çizdim. Sen de görmedin bunu, biliyor musun? Bunu da ben çizdim arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Ben de onun küçüğünü çizdim.
Bak Sıla nasıl?
Çok güzel. Şimdi gökkuşağı çizeceğim.
Tamam. Çiz bakalım.
Zaten rengarenk olduğu için şey yapmaya gerek yok yani.
Evet.
Böyle boyalara falan.
Ama ben bunları çok sevdim. Çok tatlış. Babamla kendim çizdim Sıla.
Evet, çok tatlı olmuş.
Harika oldu.
Böyle boyayınca zaten gökkuşağı gibi gözüküyor.
Evet.
<clears throat>
Bitti mi Sıla gökkuşağın?
Daha bitmedi. Bundan sonra ne yapsam? 22'den kuş yapabilirim.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
22'den kuş. Çok ilginç.
62'den tavşan yapıldığı gibi.
Onu küçükken ben de çok yapıyordum Sıla, biliyor musun?
Evet, gökkuşağı bitti.
Tamam. Bakalım. Harika. Hadi bakalım 22'den nasıl kuş yapıyorsun Sıla? Biz de böyle yakın çekimden izleyelim seni.
Böyle 22 yazıyoruz ilk başta.
Tamam.
Sonra üstten bir tane böyle kuşun kafası olacak şekilde yarım daire çiziyoruz.
Tamam.
Gagasını ve gözünü. Sonra burasını birleştiriyoruz. Evet.
Bitti mi?
Tek bir tane kanadı kaldı. Evet, bitti.
Gösterebilir misin? 22'den kuş harika olmadı mı arkadaşlar? İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Çok basit.
Evet, çok basit hem de.
Tamam. Bir tane rota çizmişsin ya Sıla, onu çizsene kalpli.
Tamam. Çizeyim rotayı.
Vereyim mi yoksa sen çizer misin? Önceki çizdiğini vermemi ister misin?
Fark etmez. Verin.
Tamam. Vereyim.
Tamam, alayım ben.
Hangisini dedi?
Burada.
Ben biraz karıştırdım onları Sıla.
Bunu da.
O kalp de sanki Türkiye haritası gibi olmuş.
Evet.
Çok benzemiş. Tamam, hadi çiz bakalım. Ama kuşa bayıldım arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. 22'den ve çok basit. Şimdi Sıla bize kalpli bir rota çiziyor. Kesik kesik çizgilerle, değil mi?
Evet.
Tam ortasına mı kalp yapıyorsun Sıla?
Yani istediğimiz yere yapabiliriz.
Tamam.
Kalp biraz yamuk oldu bu sefer.
Olsun. Siz istediğiniz resimleri çizebilirsiniz. Bence çok güzel bir etkinlik. Yani herkes deneyebilir. Çok basit, çizimi de kolay. Herkes hayalindeki her şeyi çizebilir. Değil mi Sıla?
Evet. Böyle buraya da çizelim. Evet, bitti.
Bakalım.
Alttaki kalp daha güzel oldu.
Harika oldu. Bakın arkadaşlar, kuş, gökkuşağı, bebek ve kalp. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın.
Evet.
Başka çizmek istediğin bir şey var mı Sıla?
Çiçek çizebilirim.
Tamam, bir tane de çiçek çiz bakalım bizim için. Harika etkinlik.
Papatya çizeceğim.
Tamam.
Çizdim.
Bakayım. Çok şirin. Ama en çok kuşu beğendim ben.
Yonca da çizeyim hemen.
Tamam, bir tane de yonca çiz bizim için Sıla'cığım. Bitti mi?
Evet.
Bakalım. Harika oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz de çizebilirsiniz böyle.
Evet, boş zamanlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Farklı etkinlikler yapabilirsiniz. Bu şekilde zaten örnekleri de var burada.
Çok güzel oluyor.
Böyle. Buradan bakıp da çizebilirsiniz. Minik yıldızlar da koyabilirsiniz araya. Harika olmuş.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Sıla bu çizimin için.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz Sıla.
Görüşürüz.